Evet gençler, İslamiyet etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı'nı ikiye ayırmıştık. Birisi halk edebiyatı, diğeri de divan edebiyatıydı. Halk edebiyatıyla giriş yapıyoruz. Şimdi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın devam niteliğinde demiştik. Hemen hatırlayalım. Şamanlar vardı İslamiyet öncesinde. Şaman Kambaksı. Artık o ne oldu bizim? Aşığımız oldu. Çalgımız vardı kopuz. O ne oldu artık arkadaşlar? Saz oldu, bağlama oldu. Bağlama veya ne dedik? Çöğür oldu. İşte koşuklar vardı, sagular vardı. Bunlar da artık ne oldu? İşte koşma, ağıta dönüştü. on üçüncü yüzyılda başlıyor halk edebiyatı, günümüze kadar devam ediyor. Dil halkın kullandığı dil. Yani yalın, açık ve sade bir dil arkadaşlar. Hece ölçüsü kullanılıyor. yedili, sekizli, on birli hece ölçüsü kullanılıyor. on yedinci yüzyıldan sonra aşıklarımız az da olsa aruz ölçüsünü de kullanmışlar. Ama genel özellik olarak unutmayın, hece ölçüsü kullanılmış. Ve yarım cinaslı uyak kullanmış. Yarım uyak veya cinaslı uyak kafiye kullanılmış. Divan edebiyatı tam ve zengin. Onu da yazalım. Divan edebiyatı tam, saray edebiyatı arkadaşlar. Adamlar zengin, onlara zengin kafiye. Halk fakir, onlara yarım kafiye yeter. Bir de cinaslı kafiye kullanmış. Nazım birimi dörtlüktür arkadaşlar. Halkın konuları işlenmiş. Aşk, tabiat, özlem, ayrılık, ölüm, doğa gibi konular işlenmiş. Şairler şiirlerini cönk adı verilen defterlerde toplar. Şimdi şu bilgiyi düzeltelim. Şiirler arkadaşlar cönk adı verilen defterlerde toplanıyor. Şairler toplamıyor bunu. Şiir meraklıları cönke bu şiirleri not ediyor. Konularımız somut arkadaşlar. Yani somut şiir anlayışı benimseniyor. Şiirlerde konu bütünlüğü var. Bak divanda konu bütünlüğü değil, parça güzelliği önemliydi. Parça bütünlüğü vardı ama halk edebiyatında konu bütünlüğü var. Şiirlerde yine başlık yok arkadaşlar. Nazım biçimleriyle isimlendiriliyor. Mesela adam koşma yazdı. Şiirin başlığı koşma. İşte semai yazdı. Şiirin başlığı semai. Şiirler saz eşliğinde söyleniyor. Yani müzikle iç içe bir edebiyat. Üç kısma ayrılıyor. Anonim, aşık ve tekke tasavvuf, dini tasavvufi halk edebiyatı. Şimdi anonim halk edebiyatıyla başladık. Anonim ne demekti? Söyleyeni belli olmayan. Halkın ortak malı bunlar. Söyleyeni belli değil. Nazım birimi yine dörtlük, yine yarım ve cinaslı uyak, yine hece ölçüsü kullanılıyor. Ürünlere bakacak olursak şiir olarak mani, türkü, ninni, ağıt.
Nesir olarak halk hikayeleri var, masallar var, efsaneler var, fıkralar var. Şiir de olabilir, düz yazı da olabilir arkadaşlar. Atasözü, bilmece, deyim, tekerleme de buraya giriyor. Şimdi nazım biçimlerine bakalım. Anonim halk edebiyatı nazım biçimleri. Mani arkadaşlar kafiyelenir demek. Bakın A, A, X, A diye kafiyelenir. Aynı şey nasıl da karşımıza çıkar? A, A, B, A da olabilir. Tek dörtlük bu arkadaşlar. dört artı üç şeklinde duraklanabiliyor. Yedili hece ölçüsü çok önemli. yediye kadar sayıyorsunuz. yediden fazlaysa o mani değildir. İlk iki dizesi doldurmadır arkadaşlar. Havadan sudan bahseder. Son iki dizede asıl mevzudan bahseder. Her konuda söylenebiliyor. Tek dörtlük yine işte divan edebiyatında karşılığı bunun tuyu olarak karşımıza çıkıyor. Bakın tuyu da A, A, X, A fakat yedili hece ölçüsü değil. Aruz ölçüsüyle yazılıyor. on bire tekabül ediyor. Hece sayısı on bire tekabül eder. Mani çeşitleri var arkadaşlar. Düz mani, cinaslı mani, karşılıklı mani, artık veya yedek mani olarak. Şimdi düz maniye bakalım. Bildiğimiz mani arkadaşlar. Yedili hece ölçüsüyle yazılmış. A, A, X, A. Bu bildiğimiz klasik düz mani olarak karşımıza çıkmış. Devam edelim. Kesik mani yani cinaslı mani arkadaşlar. Cinaslı kafiye neydi? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcükler. Yani cinaslı kafiye varsa arkadaşlar ne diyeceksiniz? Kesik mani veya cinaslı kafiye. Kesik muhabbeti de normalde bakın yedi olması lazım buranın. Adam ne yapmış? dört hece kesmiş orayı. Yarbaşım böyle bağlar. İşte Yemenesinden, eşarbından bahsediyor. Bağlamak eylemi. Gül açmaz bülbül ötmez yıkılsın böyle bağlar. Buradaki bağlarda işte meyve bağı, sebze bağından bahsediyor. Yazılışları aynı ama anlamları farklı olduğu için bu cinaslı mani aynı zamanda kesik mani oluyor. Yedekli manide arkadaşlar adam A, A, X, A atmış. İlham bitmemiş, devam ediyor. Gaza gelmiş. Bir iki dize daha atıyor. Ahan da artık. Ahan da yedek. Yani dördün üzerine iki tane daha eklerse yedekli mani oluyor. Bir de karşılıklı mani var arkadaşlar. İki kişi karşılıklı birbirine mani atıyor. Buna dis atma gibi de düşünebilirsiniz. Atışma gibi de düşünebilirsiniz. İşte gelin kaynana manileri var. İşte gelin damat ya da kız tarafı erkek tarafı manileri var. Türkü arkadaşlar ezgiyle söylenilen bir nazım şeklidir. İki bölümden oluşuyor. Asıl sözlerin bulunduğu bölüm arkadaşlar ne diyoruz buraya? Bent diyoruz. Yani değişmeyen kısımlara buraya bent diyoruz.
Tekrarlanan kısımlar önemli arkadaşlar. Bakın şarkılara, şarkılarda nakarat diyorduk. Türkülerde buna kavuştak diyoruz. Yani adam size nazım biçimi verdi. Baktınız tekrar eden kısımlar var. Tekrar eden kısımlar olursa buna da kavuştak diyoruz. Yani bu türkümüzün, Yarim İstanbul'u mesken mi tuttun türkümüzün ikinci bir kısmı var. Burası tekrar etmeyen kısım. Burası yine bent ve beyit şeklinde buranın aynen tekrar ettiği bir kısım var. Nakarat var yani şarkıya göre düşünürseniz. Buraya yine kavuştak diyoruz. Her konuda söylenebiliyor. İşte hece ölçüleri değişebiliyor. Hece ölçüsüyle yazılıyor. İşte konularına göre, bölgelerine göre değişik isimler alabiliyor. Ninnimiz var arkadaşlar. Ninni hepimizin bildiği, çocukken işte annelerin söylediği, bebeklerine söylediği e, ezgili bir şiir. Ağıt arkadaşlar. Bakın ağıt anonimde de var, aşıkta da var. Ağıt da arkadaşlar söyleyen belli değil fakat aşık edebiyatında bu ağıtı söyleyen belli. Biri öldükten sonra yazılan, söylenen şiirler. İslamiyet öncesinde bunun adı hatırlayın Sagu idi, Yuğ törenlerinde söyleniliyor. Divan edebiyatında da bunun adı Mersiye oluyor. Şimdi anonim halk edebiyatı nesir türlerimiz var arkadaşlar. Onlara bakalım hızlıca. Halk hikayeleri var arkadaşlar. Halk hikayelerinde nazım, nesir karışıktır. Aşk hikayeleri olarak karşımıza çıkabilir. Kahramanlık hikayeleri olarak karşımıza çıkabilir. İşte aşk hikayelerinden hepinizin bildiği Kerem ile Aslı var, Ferhat ile Şirin var, Tahir ile Zühre var. Kahramanlık hikayelerinden işte Köroğlu, Battal Gazi halk hikayeleri var. Mesela bu halk hikayeleri arkadaşlar meddahlar tarafından saz eşliğinde anlatılıyor. Gerçek kısımlar da var bunlarda, olağanüstü kısımlarda var. Yani gerçeklikle olağanüstülük iç içe olarak karşımıza çıkıyor. Efsanemiz var arkadaşlar. Bunun eş anlamlısı söylence. Ne demiş? Tarihle, kişilerle, dini olaylarla ilgili halkın ürettiği sözlü hikayelerdir. Efsaneler olağanüstüdür arkadaşlar fakat efsanelere inanılır. Biraz yöresel olduğu için efsanelere, hani herhangi bir yöreye ait bir efsaneye oradaki adamlar inanıyor. Mübarek kişilerle, evliyalarla ile ilgili olan efsanelere de menkıbe diyoruz. Masal arkadaşlar olağanüstü, her şey olağanüstü masalda. Zaman, yer belli değil. İşte Halkın tamamen hayal gücü ürünü. Eğitici bir işlevi vardır. O yüzden masallarda arkadaşlar iyiler her zaman kazanır. İyiye, güzele ve doğruya yöneltmek önemlidir. Genellikle işte mışlı mişli geçmiş zaman kullanılıyor. Yani duyulan, işitilen geçmiş zaman kullanılıyor. İşte bir tekerlemeyle başlıyor arkadaşlar. Tekerlemeden sonra olağanüstü olaylar oluyor. Kahramanlarımız bile olağanüstü olabiliyor arkadaşlar. İşte, işte periler, devler, cinler falan uçuşuyor. Yerler yine belli değil. İşte Kaf Dağı, Yedi Derya Adası, Maçin gibi hayali ülkeler var. İşte iyi kötü haklı haksız çatışmaları var ama iyiler ve haklılar her zaman kazanıyor. İlahi anlatıcı vardır demişiz. Yani yazarımız, söyleyenimiz kahramanın içinden geçen her şeyi biliyor. Türk Edebiyatı'nda meşhur arkadaşlar Keloğlan masallarımız var. Masalcılarımızdan da Pertev Naili Boratav ve masal dedemiz Eflatun Cem Güney masal derlemeleriyle önemli. Şimdi bu masallarla ilgili şöyle bir soru geldi arkadaşlar. Şimdi masalların bölümleri döşeme, olay ve dilek diye geçiyor masalın bölümleri. İşte giriş bölümü döşeme, asıl olayın olduğu bölüm olay. Bir de işte gökten elmanın düştüğü, biri işte kavuşanlara, biri bunu anlatana, biri dinleyene gibi biten işte dilek kısımlarımız var ve bu her bölümde tekerlemeler olur. İşte döşeme bölümünde bir varmış bir yokmuş diye başlayan bir, işte evvel zaman içinde kalbur zaman içinde diye başlayan tekerlemeler olur. Olay bölümünde işte az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, işte konarak göçerek, lale sümbül biçerek gibi tekerlemeler. Dilek bölümündeki tekerleme belli, gökten elma düşüyor arkadaşlar. Bilmecelerimiz var gençler. Yine anonim halk edebiyatında işte ipuçları vererek bir nesneyi buldurmaya yönelik. Divan edebiyatında gençler eğer cevap Allah, Allah'ın güzel isimlerinden biri veya insan ismi ise muamma, nesne ismi ise lügaz oluyor. Fıkralar, buradaki fıkralarımız komikli fıkralar arkadaşlar. Mizah ve ders vermeye de bir çalışan fıkralarımız. Nasrettin Hoca fıkralarımız önemli. Tekerlemeler işte ses benzerliklerinden yararlanılarak oluşturulan işte anlamsız sözler olur genellikle. Masalların başında falan oluyor.
İşte şimdi geleneksel Türk halk tiyatromuz var. Yine bu anonim halk edebiyatı içerisinde. Buradan soru geliyor. Buraya dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. İşte halk arasında oynanıyor bunlar. Tuluat da deniliyor. Tuluat doğaçlama da demek aynı zamanda. İşte güldürmek esas bunlarda. Yazılı metin yok. Doğaçlama, irticalen oynanan. O yüzden de tuluat diyorlar. Gülde, güldürü genellikle işte taklitlere, ne taklidi, şive taklitlerine dayanıyor. Müzik yine önemli. Sahne yok. Halk arasında orta yerde, kahvehanelerde, köy meydanlarında falan oynanılıyor. İşte Karagöz'dür, orta oyunudur, meddahtır. İşte ne var? Kukla var. Başka köy seyirlik oyunları da yine var. Şimdi Karagöz arkadaşlar, buna gölge oyunu da deniliyor. Gölge oyunu da deniliyor. Karagöz oyunlarının piri, işte bu oyunu bulan adam rivayete göre Küşteri diye bir adam arkadaşlar, padişahın danışmanlarından. Bu Karagöz'ün oynatıldığı o meydana Küşteri Meydanı'nda deniliyor. İki tane temel tip var. Birisi Karagöz, cahil kısmı temsil eden, bir de akıllı, güya akıllı kısmı temsil eden Hacivat'ımız var. Oyunu genel oyunu Hacivat açıyor arkadaşlar. Semaisini söylüyor, perde gazelini söylüyor. Daha sonra Karagöz iniyor. Tartışmalar, yanlış anlaşılmalar oyunu bu şekilde götürüyorlar. Genellikle zaten ne zaman oynanıyor bu Karagöz oyunu? Ramazan'da oynanıyor. yirmi sekiz tane eski oyunumuz var. Daha sonra üretilen oyunlarda var arkadaşlar. Hepsini bir kişi seslendir, seslendiriyor. Bu oyuna hay, bu oy, ıı, sahnelendiren kişiye hayali, hayalbaz gibi isimler verilmiş. Karagözlü Hacivat dışında yan tipler, yardımcı tipler, işte Ermeni var, Rum var, Yahudi var, Çelebi arkadaşlar, Zübbe, çıt kırıldım tip, Bebe Ruhi var arkadaşlar, cüce kısa boylu. Külhan Beyli'miz var, hatta bunun adı Tuzsuz Deli Bekir, var mı lan bana yan bakan diye dolaşan tip. Bekri Mustafa sarhoş, Zenne kadın kılığına girmiş erkek gibi tipler var. Yazılı metne yine dayanmıyor arkadaşlar. Bakın Karagöz sıradan halkı temsil ediyor. Güldüren asıl tip bu, yanlış anlayan. Kendini beğenmiş sınıfı, okumuş kendini beğenmiş ukala sınıfı temsil eden de Hacivat. Genellikle işte yanlış anlamalara, cinaslara bağlı mizahi bir yön taşıyor. Dört bölümden oluşuyor. Muhavere, başlangıç, mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümden oluşuluyor. Mukaddime giriş bölümü arkadaşlar. Hacivat'ın oyunu açtığı ve Karagöz'ün sahneye indiği. Muhavere atışma bölümü, bunlar atışıyorlar, yanlış anlaşılmaların olduğu bölümü. Fasıl ana oyunun olduğu bölüm. Bitişte İşte ne diyor adam? Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki oyunumuz şurada şurada diyor. Oyunu oynatan hayalimiz, hayalbazımız. Orta oyunumuz arkadaşlar. Burada artık canlı kanlı adamlar var. Karagöz ve Hacivat'ta tasvirler vardı. Kukla gibi düşünün. Onları oynatan bir adam vardı. Orta oyunda canlı kanlı adamlar var. Kol oyunu, meydan oyunu gibi isimler alıyorlar arkadaşlar. Oyunun oynandığı alana şöyle bir alan var arkadaşlar. Ne diyorlar? Palanga diyorlar. Yine doğaçlama bir oyun. Yazılı metin yok arkadaşlar. Karagöz ve Karagöz'e yakın tipler, konular burada karşımıza çıkıyor. Mizah var, şive taklit var. Burada iki ana, iki ana karakterimiz de şunlar. Birisi Pişekar, diğeri Kavuklu. Burada da yan tipler var. Balama, Frenk, Zenne, Çelebi. Çoğu Karagöz'de de var arkadaşlar. Denyomuz var. Matizimiz falan var. Hangisi hangisine denk geliyor arkadaşlar? Pişekar, yine oyunu başlatan kişi burada Pişekar'dır. Oyunun yönetmenidir. En usta kişidir. Karagöz'de Kavuklu'ya denk geliyor. Nasıl kodluyorsun? Hemen şu K'lerden K, K, Kavuklu, Karagöz, Hacivat'a da Pişekar kaldı. Oyun bölümleri aynı arkadaşlar. Burada da yine başlangıç mukaddime bölümü var. Oyunu kim açıyor? Pişekar açıyor. Muhavere atışma bölümü, yanlış anlaşılmalara dayanan bir bölüm var. Daha sonra e, Kavuklumuz bir olay anlatıyor, sıra dışı bir olay anlatıyor. Daha sonra bunun bir rüya olduğunu söylüyor. Millet de buna kahkah gülüyor. Fasıl ana olayın olduğu bölüm ve yine bitiş bölümünde Pişekar sürçülisan ettiysek affola diye oyunu bitiriyor. Bu fasıl bölümünde ana olayın geçtiği yerde iki tane mekan var arkadaşlar. Birisi Yeni Dünya, diğeri de dükkan. Oyunların genelinde Kavuklu iş arar. Bu dükkan duruma göre manav olur, bakkal olur, ne bileyim kasap olur. Bir de ev olarak kullanılan Yeni Dünya var. Meddah, meddah deyince aklınıza tek kişilik dev kadro gelsin işte. Stand up gelsin. Stand up arkadaşlar. Meddahımız var. Tek kişi bu arkadaşlar. Ne yapıyor? İşte köyde böyle köy kahvesinde milleti topluyor etrafına, hikayeler anlatıyor. İşte aksesuarları sınırlı. Mendil, sandalye ve bir de bastonu var. Bunları işte değişik şekillerde kullanıyor. Ne bileyim, bastonu at yapabiliyor, silah yapabiliyor. İşte mendili eşarp yapabiliyor kadın kılığına girecekse. Şive taklitleri Çok fazla mizahi özellikler taşıyor. Halk hikayeleri de bu bizim meddahımız anlatıyor. Köy seyirlik oyunları adı üstünde arkadaşlar. Köyde gerçekleşen, ne bileyim köydeki kahvede kapalı alan olarak alırsanız ya da köy içinde gerçekleştirilen halk tarafından, köylü tarafından oynanan oyunlar genelde düğünlerde, bayramlarda, uzun kış gecelerinde milletin canı sıkılmasın diye oynanan oyunlardır. Köy seyirlik oyunları.